Hak Dini Kuran Dili Tefsiri. Müellifi Elmalılı Muhammed Hamdi Yazır. Elif, Lam, Mim'in irabı. Elif, Lam, Mim kelimeleri öncelikle ismi oldukları şeyler bakımından tek tek sayma konumunda bulundukları için bunların irapları yoktur. Çünkü böyle tek tek sayılan şeyler başlangıç cümlesi gibi irapsızdır. Bununla birlikte aralarında müpteda haber olmaları düşünüldüğü gibi hepsi birden bir isim veya isim yerinde kabul edilerek bu elif, la, mim'dir anlamında gizli bir müptedanın haberi veya bunları oku, dinle, belle yahut bunlara yemin ederim gibi gizli bir fiilin belirli ve belirsiz tümleci olmak ve nihayet hepsini birden müpteda olması ve zâlikel kitab cümlesinin de haber yapılması düşünülebilir. Bu arada nasb-ı irabı işte bu harflere dikkat çekmek açısından daha edebi ve bunda yemin manası daha kuvvetlidir. Şu kadar ki bunun bütün hurufu mukattaya genelleme taraftarı değiliz. Bu açıklamadan sonra özellikle şunu dikkat çekmek istiyoruz. Elif, la, mim kelimeleri ismi oldukları hece harflerinin seslerine işaret ettiklerinde sözlük açısından karışacak bir yön yoktur. Fakat bu sesler sadece sesler midir? Yoksa bilinen ve bir özelliğe sahip olan belirli sesler midir? Bunu düşünmek gerekir. Bu, bu sıralamanın güzelliği başlangıçta bir gariplikle ortaya çıkarken bu seslerde bir bilinilebilirlik ve bir özellik sezmemek de mümkün olmuyor. Birinci olarak elif ve lam harfi tarif yani belirlilik manasına bildirmekten uzak kalamaz. İkinci olarak mim de Arapça lehçelerinin başlarında lam yerine harfi tarif olarak kullanılır. Dolayısıyla bu seslerin mutlak olarak alfabenin sesleri değil, bir enteresan güzellik içinde özel bir hususiyet ile meşhur ve belli olan bir takım sesler olması ilk akla gelen şeylerdendir ve bunun böyle olduğuna işaretler de vardır. Zalike'den ta ya eyyühen nasu budu, ey insanlar Rabbinize kulluk edin seslenişine kadar bu surenin başındaki hitabın öncelikle ve özellikle Resulullah'a yönelik olması ve bir de vahiy iniş şekli ile ilgili hadisler dikkate alınınca diyebiliriz ki bu sesler Kur'an'a nazil olurken Hazreti Muhammed'in kulağında özel bir şekilde çınlayan ve manaları onun kalbine iyice yerleşen vahiy sesleridir. Harfler ve kelimelerin alışılmış olan ortaya çıkış tarzlarından büsbütün başka, olağanüstü bir özellikle ortaya çıkan o ilahi sesler yalnız Resulullah tarafından duyulup hissedildiği için özel ve seçkin anlamları da ancak onun tarafından bilinmektedir. Elif, Lam, Mim şeklindeki Kur'an ayeti Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin kalbine inen o olağanüstü seslerin yalnız peygamberce belli olan seçkin özelliklerini gösteren cins isimleri demek olur ve dolayısıyla Kur'an'ın veya surenin bir ismi olması rivayeti bu açıdan pek yararlı ve uygundur.
O halde manayı dinleyelim. Elif, La, Mim. Allahu alem. Allah en iyi bilendir ya Muhammed. Elif, La, Mim denilince senin derhal anlayacağın o olağanüstü sözler, vakit vakit zil sesi gibi o la, mim gunneleriyle kulaklarında çınlayan o vahiy sesleri, gözlenen şekilleri ve insanlar arasında ancak sende ortaya çıkmaya başlayan ve fakat diğer insanlarca da elif, ba ve ebced gibi cinsleriyle düşünülebilen o harfler ve kelimeler ve onların manaları, yani o isim veya isimler yok mu? Zalike. İşte o sesler, o seslere verilen güzel sıralama ile sana ve senin kalbine Allah tarafından indirilmekte olan Elif, La, Mim, o mucizevi söz ve mana, yani o Kur'an ancak el-kitab, yani kitap, yegane kitap denilmeye layık olan o gerçeğin ve hükümlerin açık delilidir yahut inna senulqi aleyke kavlen sakilen, sana ağır bir söz vahyedeceğiz. Müzzemmil beş ayetiyle söz verilen Allah'ın o ağır ve muazzam sözüdür ki daha sonra el-kitap denilince Allah'ın yalnız bu kitabı anlaşılacak ve bunun yanında diğerlerine kitap denilmesi uygun olmayacaktır. Bunun içindir ki Müslümanlar arasında kitap denilince ancak Kur'an anlaşılır. Hatta peygamberin hadislerine bile kitap denilmez de sünnet denilir. Şu halde burada kitabın tanımı şu oluyor. Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e indirilmiş olup her bir suresi mucize olan ve ondan bize mütevatir olarak tevatür yoluyla nakledilen ve o şekilde musaflarda yazılmış bulunan edebi söz. Kur'an'ın hem bütünü için hem de parçası için kitap ismi kullanılır. Yani bu kelime hem bütün hem de o bütüne ait parçalar arasında ortak bir isimdir. Dinen bu şekilde bilinen kitap asıl Arapçada keteb ve kitabet kelimeleri gibi birbirine ekleme ve toplama manası içinde bulunarak harflerin birbirine eklemek yani yazmak manasında bir kök kelimeyken örfte mektup yani yazılmış olan şey manasında isim olmuştur. Kitabet ve kitap yani birbirine ekleme ve toplama aslında yazıdaki sıralamadadır. Bununla birlikte ibare dediğimiz lafızların sıralanışı içinde de kullanılır. Birinci kullanımda kitap bir yere yazılmış olan yazının toplamı, ikincisinde ise yazılan yazı ile gösterilen ibare ifade demektir. Filan kitap benim kütüphanemde var dediğimiz zaman birinci manayı, filan kitap ezberimdedir dediğimiz zaman da ikinci anlamı kastetmiş oluyoruz. Şüphe yok ki bunların hepsinin altında o manayı ifade etme asıldır ve her kitaptan maksat o mananın anlaşılmasıdır. Fakat sadece manaya kelime söz denilebilirse de kitap denilmesi meşhur değildir. Kitap kelimesi asıl olarak o manayı gösteren yazı dizisi ve neticede de o yazıyla anlamın toplamıdır. Dolayısıyla işte Allah tarafından indirilmiş söze okunması açısından Kur'an, yazılabilir olması veya yazılması açısından da kitap denildiği zaman hem nazmı yani yazılı olan lafızları hem de o lafızların anlamlarının beraber kastedilmesi ve daha doğrusu anlamı ifade eden lafız ve yazıların dizisi düşünülmelidir.
Dolayısıyla yalnız anlama Kur'an veya kitap denilemeyeceği kolayca anlaşılır. Çünkü anlam ne okunur ne yazılır. Okunan sıralanmış olan lafızlardır, yazılan da dizilmiş olan harflerdir. Sadece anlam ile lafızların zihinde tasarlanan şekillerini yani kelam-ı nefsiyi ayırt edemeyenler kitabı sadece manadan ibaret imiş gibi sanabilirler. Fakat konu bilim ve fen özellikle psikoloji açısından değerlendirildiği zaman mükemmel, güzel, sağlam denilebilen fikir ve manaların lafızların şekilleriyle öyle derin bir karışımı ve bağlantısı görülür ki lisan, dil dediğimiz zaman o lafız şekillerini alıverecek olursa fikirde, manada hiçbir sağlamlık bulamazsınız. O yüksek mana ve fikirlerden bir iz göremezsiniz. Yani yazı dizisi yalnız başkasına değil, düşünürün kendisine bile bir manayı anlatma ve belirlemede önemli bir araçtır. Zaten böyle olmasaydı dil ve lafızların, kelimelerin ve harflerin sıralışında meydana gelen yazıyı atlayarak sırf manadan ibaret bir kitap, bir Kur'an düşünülmesi mümkün değildir. Ve yine bunun içindir ki Cenab-ı Hak meleklere karşı Adem'e verdiği üstünlüğü sadece manalara öğretmekle değil, belki isimlere öğretmekle vermiştir. Peygamberimize indirilmiş olan da Kur'an'ın yalnız manası değil, hem nazmı yani söz dizisi, yazısı hem manasıdır. Bunda şüphe etmemeli ve asla yanlış zanna düşmemelidir. Çünkü bu kitap la raybe fih'tir. Aslında her türlü reyden, şüpheden uzak ve her suçlamadan temizdir. Kitaplar içinde Allah'ın gerçek kitabı bunun kadar kesin ve şüphesiz bir şekilde bilinen ve sırat-ı mustakim yani doğru yolu bunun kadar güzel gösteren hiçbir kitap yoktur. Bunun ne vahyediliş, indirilişinde bir şüphe ne de insanlara ulaştırılmasında bir suçlama vardır. Ey yüce peygamber! Hira mağarasından beri Cebrail'in getirmekte olduğu o vahiy seslerini sen tam bir bilinç ile dinleyip biliyorsun. Senin doğruluk ve güvenilirliğine de denenmiş ve bilinmektedir. Hem sonra bu mucize kitabında da söylenecek söz yoktur. Zaten kesin bilginin kaynağı da ilk olarak tam görme ve yeterli deney, ikinci olarak bizzat bu görme ve denemeye imkan bulunmayan yerlerde doğru haber ve tarihin şahitliği, üçüncü olarak da aklın güzel bir şekilde delil getirmesi değil midir? Dolayısıyla gerçeği indiren, gerçeğin alameti olan, doğru haberci olan ve gayesi sadece hayır ve insanlığın mutluluğu olan bu kitapta şüpheye sebep olunacak ne bir bilgisizlik ve gaflet ne de kötü bir niyet ve yanlış gayede düşünülmesine hak yoktur. Görünmeyen ve tecrübeye eremeyenler için de sonsuza kadar o Kur'an'ın mucize olan özelliğiyle güzel bir şekilde delil getirme yolu açıktır. Allah Teala bu kitabıyla bunu da garanti etmiştir. Bunun mükemmel oluşunda, doğruluğunda, ahlaklılığında ve Allah'a ait olduğunda şüpheye düşünecek olanlar iki sınıf insanın dışında olmazlar.
Bunlar ya alabildiğine cahiliye boyanmış, kişisel gayelerinden başka hiçbir şeye karşı en ufak ilgi kalmamış olan kalpleri mühürlü kararmış inatçı kafirlerdir veya tam bir cahiliye inanmış, her konuda şüphe ruhlarını kaplamış, gerçeği anlamaya, ilme, kesin inanca ve güzel ahlaka erdirecek kalp gözü nurları sönmüş, nifakı ve kötü zannı yol edinmiş şüphecilerdir. Artık bunların şüpheleri, kuşkuları da tamamen manasız, hükümsüz, haksızdır. Bu kafirlerin ve münafıkların hallerini de yakında görürsünüz. Rey aslında nefse bir sıkıntı, bir kuşku vermek manasında mastar iken Arapçada bu sıkıntıya başlıca bir sebep olan şek ve şüphe manasında kullanılması örf olmuştur. Yani reyb şekke yakın bir anlamdadır ve ayrıca kötü zan gibi bir suçlama manasını da içinde bulundurmaktadır. Fakat asıl anlamı şüphe ve kuşku, yani kuşkulu şüphedir. Yalnız şüphe kelimesinin de bu manada kullanırız. Bu ayette reyb yani şüphe edilebilirlik bütünüyle reddedilmiş olduğundan ilmi şüphe ve ahlaki şüphe diye ayırt edilebilecek olan şek ve suçlama yönlerinin ikisinin de Kur'an için söz konusu olmadığı düşün, söylenip her iki yönden kesin ifade ile kitabın mükemmelliği açıklanmıştır. La raybe fi ifadesi zalikenin ikinci haberi olabilirse de bağımsız bir cümle olması daha tercih edilir ve gizli bir sorunun varlığı düşünülerek bir müsteef yani yeni başlayan bir cümle olması ise daha güzeldir. Bir başına bir kişinin dünyadaki bütün insanlarla ve özellikle de kötü düşüncelerle dolu zalim ve cahil bir insanlık dünyasıyla uğraşması demek olan peygamberlik açısından o yüce Resul, Ya Rab şüphe ve şirk içinde yüzen şu insan kitlesi benim karşıma çıkıp da bu kitabın gerçek Allah sözü olduğu ve sana Allah tarafından vahiy yolunda indirildiği ne belli? Bu senin sözündür. Şairler, yazarlar, müellifler gibi sen de bunu kendin tasarlıyorsun. Bir de Allah'a isnat ve iftira ediyorsun diye suçlamaya yeltenecek olurlarsa ben ne yapayım diyebilirdi. İşte Cenab-ı Allah böyle bir soruya meydan bırakmamak için bu konuda hiçbir şekilde şüphe etmeye gerek yok diye açıkça garanti vermiştir ki bunda Resulullah'ın vahiy gerek almasında ve gerek insanlara ulaştırmasında sözünde doğru ve güvenilir olduğunu belirtme ve ilan vardır. Bu şekilde kitabın şüphe edilmez olduğunu belirtmek, onu insanlara ulaştıran Muhammedül Emin'in de şüphe edilmez olduğunu belirtmektedir. Yakında kullarımıza indirdiğimiz şey hakkında bir şüphe içindeyseniz Bakara yirmi üç ayetiyle ve daha ileride bir yalanı Allah'a isnat edenden daha zalim kim olabilir? En'am doksan üç gibi ayetlerle Kur'an bu noktaları detaylı olarak savunacak ve kanıtlayacaktır.
Bu prensibe kelam ilmi ve felsefe açısından baktığımız zaman ilk önce şüphe ve kesin iman konusuna, yani ilim ve marifet teorisinin özüne işaret edil- edilmiş olduğunu ve bu konudaki bütün felsefi tartışmaların açık bir vahiy ile ortadan kaldırıvermiş bulunduğunu görürüz. Akaid kitaplarımızın en başında varlığın gerçek olduğu kesindir ve bunları bilmek mümkündür şeklinde öncelikli olarak ifade edilen inanç, vaazi ve sofost- sofesteyi denilen şüphecilerin ve inatçıların görüşlerini reddi ve ilmi elde etme yollarının gerçek olduğunun ortaya konulması ile söze başlaması da bundan kaynaklanmıştır. Ve yeni felsefelerde de en önce bu noktaya önem verildikleri ehlince bilinmektedir. Böyle olmakla beraber ilimlerin ve sanatların gelişmesine rağmen dünyada gerek teorik ve gerek ahlaki şüpheciliğin zaman zaman yayılmakta olduğuna da inkar olunamaz. Dolayısıyla insanlığın en büyük kalbi ve ahlaki hastalığının şüphe ve şüphe etme konusunda olduğunu ve insanlığın mutluluğu hedefine ulaşmak için bunun her şeyden önce giderilmesi gerektiğini şanı yüce Kur'an bu şekilde bildirdikten sonra insanları iman, ilim ve kesin inanç ile yaşatacak olan hak yolunu ve o dosdoğru yolu yavaş yavaş açıklayıp ortaya koyacak ve bunu yaparken de gayb ve şehadet, yani akıl ile anlaşılabilir dua ötesiyle duyularla idrak edilebilen dua arasında kesin olarak gerçeklere ve hepsinden önce de Allah'ın birliğine dikkat çekecek ve bütün bunlarda ahlaki yön ve ameli yönü prensip olarak takip edecektir. Bu ilmi inceliklerle Bakara suresinin başı Fatiha'dan sonra bütün Kur'an'ın genel bir giriş demek olduğu için surenin Kur'an içindeki sıralanışının ne kadar doğal, ne kadar ilmi ve derin nedenleri içerdiği ortaya çıktığı gibi Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellemin insani çevresiyle bu ilmi gerçekleri düşündürüp kıyas edildiği zamanda Kur'an'ın tamamen Allah'ın vahyi olduğuna zerre kadar şüphe yer olmadığını zorunlu olarak kabul edilebiliriz.